Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize ne buyuruyor emanet hakkında? Emanet hakkında, sözünde durmamak, yalan söylemek hakkında ne buyuruyor biliyor musunuz? وَقَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ayatul münafikin selâse. Münafıklığın alameti üçtür. İzâ haddese kezebe. Konuştuğunda yalan söyleyen. Konuştuğunda yalan söyleyen. Ve izâ vaade ahlafe. Vaat etmiş, yemin etmiş, yemininde durmayan. Bakın. Ve vaat etmiş, yemin etmiş, yemininde durmayan. Biz nerede yemin ettik? Biz Allah'a dedik sana kul olacağız. Sana ibadet edeceğiz, seni bileceğiz, seni tanıyacağız. Ama maalesef yine sözümüzde durmadık, değil mi? O zaman ne yaptık? Hem yalan söylemiş olduk, hem de Allah'a karşı verdiğimiz vaadin üzerinde durmadık. Allah'a karşı verdiğimiz vaadin üzerinde durmadık. وَاِذَا اِمَّةُ الْخَانَ. Üçüncüsü ise, ise emanete hıyanetlik etmek. Bu münafıklığın alametidir. Onun için Allah ve Resulullah bize neyi emretti, neyi emanet verdiyse, neyleri bizlere sunup bizlere, bizleri o konuda emanetçi ettiyse onların kıymetini bilmemiz lazım.